Oraya atlayan kimse yok galiba. Evet, hiç kimse yok oraya atlayan.
Tamam.
En sağdakine atlayan var. Arkadakine. Şuraya atlayan var.
Evet evet gördüm. Birlikte olalım.
Oo. En alta, en alta.
Eyvah eyvah.
Birini yatırdım.
İlk ben buldum bir saniye. Hemen aldım. Ama mavi body falan var burada. İstiyorsan gel.
Birini daha yatırdım.
Eline sağlık. Nerede yattı?
Yerde Mirage. Burada yattı.
O öldürenin arkadaşı kaldırmasın. Geliyor. Geldi. Abi arkadaşı kaldırıyor.
Sıkıntı yok.
Arkadaşı kaldırıyor. Bak. Çıkayım mı?
Beklesek mi ki? Hiç yatan adam yok ya. Çok sıkıntı ya.
Biraz vuralım öyle çıkayım. Hala dört var. Oo, orada
Yukarı çık yukarı. Yukarı çık yukarı.
dikkatli olun lütfen. Şunu öldürün abi, şunu öldürün. Çok az canı.
Aşağı inmeyin. Baya bir şey kurdu orada. Bombam yok bu arada.
Benim de yok.
Arkadaşı kaldırdı mı? Bir kişi acaba nerede?
Octane öldü. Şurada bence. Yani oralarda bir yerlerde. Gitmeyin abi. Gitmeyin, Rampart tehlikeli.
Ama hiç aynen gitmeyelim. Yerimiz iyi şu.
Aynen, yerimiz güzel. Rampart mecbur yer değiştirecek. Yer değiştirince öperiz onu. Onlardan bir kişi daha eksili çünkü.
Şurası zaten alan. Burası alan.
Aynen. Aha. Asist oldu.
Ne yapıyor?
Octane öldü.
Alan öldü. Yok.
Kendi kendine eceliyle öldü.
Kendi kendine. <laughs> Evet.
<laughs> Ben de mermi de kalmadı.
Dur ben
Çatışıyorlar.
öldü öldü tamam sorun yok. Süper.
O Kaostik var, dikkat edin.
Burada öldü. Burası alan değil mi? Evet. Aha kurdu Rampart. Bomba var mı sizde?
Bende yok.
Ben aşağı
Rampart tek mi peki?
Yok, kaostik var. İki kişi onlar.
Dağılalım mı ya?
Yok ya, dalarsak çok şey yapar.
Dal. Bir de son anda üstüne kaldı.
En alttalar bak, en alttalar.
Kırın abi. Mantıklı aşağı mı koyacaksın onu?
Evet.
Çok iyi.
Erken olmadı mı? Neyse.
Allah.
Çıktılar.
Revenant kırk.
Revenant mı var bir de?
Aynen.
O zaman üç kişiler.
Üç kişiler.
Kaos son alana gaz atacak, onu bekliyor.
Aynen.
Portal kapanacak şimdi.
Süresi var bu. Kıyak
私を甘く見るんじゃないよ。
İndim mi aşağı? Ellerine sağlık.
Vallahi elinize sağlık. Sonunda ya. Sabreden dermiş şeyine ermiş derdin. Şöyle gidelim.
Başlayalım mı?
Jump pad yok. O da öldü. Bunlar hep beleşkiller. Allah. A- ağzıma sıçtılar yine ya. Çok güzel be.
Cidden dezavantajı avantaja çevirdik.
Ellerinize sağlık. Çok böyle emek verdik ha. Ne yapalım? Çıkalım yukarı.
Kan.
Adamlar burada. Burada yakın.
Aynen.
Kutu açıyor şu an şurada. Oy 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 oy.
テルミットを投げ込むよ。リロード中だ。
Arkadan geldi. Senin kaçarın yok bebeğim. Eyvah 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 eyvah. Octane'i seviyorum bak, böyle aniden kaçıyorsun var ya, on numara oluyor.
Reload yapamadım ya.
敵を見つけた。
Yukarıda yayınlanıyor abi.
敵が近くに。
Sıkıntı yok. No stress. Octane oynamayı özlemişim ya. Vallahi bak.
今のは思い違いだ。
Octane oynamayı özlemişim. Adamları böyle vurup vurup kaçmaya, vurup vurup kaçmaya falan çok hoşuma gitti yani. Hop hop hop, level two low. Allah Allah, ben dedim bir ses geliyor dedim. Bana yapma o hareketi işte. Adam var, gelmeniz lazım. Çok arkada kaldınız.
このトライデントを低軌道に乗せてやろう。
Şurada adam, ateş ettim. Senin bir ağzına bir bomba atayım da sen bir kendine gel. Yeme de ya da.
テルミットグレネード、行くぞ。シールド、浮かびたい人はいるかい？撃ちまくるよ。
Tamam. Yani onu da ben çalayım ya. Yeter çaldınız, yeter çaldınız, yeter çaldınız. Erken saatler ihtimalim çok zor ya Çınar. Neden diye soracak olursan dediğim gibi hani çok çalışıyorum hafta içi de. E, işten anca geliyorum, işte aileme de vakit ayırıyorum derken biraz YouTube'la falanla da ilgileniyorum. İlgilenemiyorum artık eskisi gibi zaten. E, bu gece yayınları da şöyle çıktı. Ben zaten sadece geceleri oynayabiliyorum. Lan dedim madem dedim geceleri oynuyorum bari yayın açayım. Oradan falan filan. Ben Among Us'ı alayım mı şimdi? Ya yarın oynarız. Yarın alırım da. Alayım mı? Oynar mıyız?
Vallahi beni bozmaz.
Tamam ya. Bugün, yarın alayım oynayalım. Gündüz gözüyle. Düşman var. Aa, nasıl kaçtı o? Ama bu kadar beleşçilik yapılmaz ki.
部隊を片付けたよ。たく。
Onu da vur.
みんな若い子はったら進化シールドを発見。
Onu da vur Tarık.
Çaldın mı abi ya?
Vallahi ikini çaldın ha. Yok canım, şaka yapıyorum. Ne yapalım şimdi şeyler, gençlik, Discord. Ben sizden şey bekliyorum.
Bu oyundan sonra mı ne yaptın anlamadım ben.
Ben şu an Apex oynuyorum. Ee, derseniz ki Counter geçerim, Counter geçerim.
Tamam. Fark etmez ya, oynarız yani, ben oynarım.
Tamam.
Counter, counter, counter.
Dersin sen? Tamam. Konuşabilecek mi?
Ya işte bu şekilde konuşuyorum.
Dur bakayım, senin sesini açmaya çalışalım olmadı.
<laughs> Oğlum çok komik lan Yasin.
<laughs>
Oğlum çocuk uyuyor, çocuk uyuyor. Bağırma.
<laughs> Oğlum kulaklık yok mu oğlum sende?
Ben dur dur ayarlayacağım, bekle bekle.
Sen bence kulaklık ayarla aynı.
Ayarlayacağım bir saniye.
<laughs> Oğlum çocuk uyuyor diyor. Adamın dibinde sen de bağıra bağıra konuşuyorsun ha.
Kesin şu içeride bir yerdeler mi?
ここに他の部隊がいたよう だね。
Aynen. Dalalım abi. Adam var adam.
リロード中だ。仕留めた。部隊がテルミットを放り込むよ。アークスターを投げるよ。重力の得意点を配置。何かに捕まってグレネードを投げた。
Çok aya işte Horizon nasıl oynanmaz yine bir defa daha gösterdim. Kaçtı adam.
敵をデータから排除。
Çok güzel.
Ben diğer.
Arkadaşlar böyleden sonra Counter'a geçeceğiz. Eski Counter'cılardan kim kaldı? Kalmadı. Umarım eşlik etmeye devam edersiniz.
ちょいと浮かんでみるかい？
Şuraya attım ultimi.
重力の
Play together please. Come on.
Uf, adamı üç yüz metre öteden vurdum.
シールドをリチャージしてる。
Ahmetciğim Counter yüklüyse gel. Yani bizim şimdi üç kişiyiz. iki kişi eksiğimiz var.
リロード中だ。
Nasıl ölmez o ya?
みんな浮かんでいくよ。
ふわっと着地。
Adam bıraktılar gittiler ya la. Neyse.
Hazırım.
Yok sana demedim ya.
敵を排除したよ。
Abi ben seni şeyi petrolü zannediyorum ya.
リロード中だ。敵をダウンさせたよ。
E daha ne yapayım abi? Aa, terbiyesize bak. Abicim siz kimsiniz ya? Ben bu oyunu iki senedir oynuyorum. Affedersin de yani.
あっちに悪い子がいる。
Oraya bir ulti atmaklık şeyimiz var.
リングは近いよ。いっぷん丸々使うね。
Ahmet edit yaparsın herhalde. Hangisini yapacaksın ya da bir konuşalım bir gün Discord'dan da. Başka şeyler için de konuşalım. Şuradan herhalde.
Bayağı
Yani onun kaçarı yok.
こ軌道をあっちに変えてみよう。
Ee, mermi de bayağı azaldı ha. Çok kötü oldu bu.
さあみんな浮かぼうじゃないか。よ、巻き込まれないようにね。返したくないけど、リングが動いてる のに まだ誰も中 に入 って。
Abi yatın bir ya. Yatın artık bir ya.
シールドを。
E ne yapayım? Bir şey söyleyebilir miyim? Daha ne yapayım?
最近の若い子は弱くなるわね。回復する。すぐに済むさ。
Ölmesem bari.
停止回軌道からケアパッケージが落ちてくる。
Kaçıncı bu? Round ikiymiş. R nine'le uzağa sıkmayı hayatta en nefret ettiğim şey.
浮かびたい人がど うかい？
Aa, burada çıkamıyoruz buna. Püh. Ulan nasıl sıkıştım buraya ya? Sıkıştık ya la. <laughs> Allah belamı vermeyin. Çok yanlış tercihler yaptım ya.
シールドをリチャージ。
Adamlar boş boşuna.
浮かぼうじゃないか。
さあみんな浮かんでいくよ。シールドをリチャージ。
Ah be. Ah be. Son adam be. Çok kötü oynadım finalde. Oradan oraya gittim. Oradan oraya gittim.